Herkese merhaba. Bugün yine çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Psikanalizin kurucusu Sigmund Freud ve Rönesans dehası Leonardo da Vinci.
Evet, ikisi bir arada. Freud'un Leonardo'nun zihnini, sanatını anlama çabası.
Aynen. Elimizdeki temel kaynak da Freud'un 1910'da yazdığı o meşhur metin. Leonardo da Vinci ve çocukluğuna dair bir anı. Bir de tabii ona eklenen özellikle o Akbaba çevirisiyle ilgili çok kritik editör notları var.
Hı hı.
Amacımız ne bugün? Şunu anlamaya çalışacağız. Freud, Leonardo'daki o bilmeceleri, hani bitmemiş işleri, bilime olan tutkusu, özel hayatındaki sırlar nasıl tek bir çocukluk anısına bakarak psikanalizle çözmeye çalışmış?
Bir nevi psikanalitik bir dedektiflik hikayesi aslında.
Evet, tam olarak öyle. Bir dehanın zihnine psikanalitik bir bakış atma denemesi.
Ve tabii Freud için de bu kendi teorisini psikanalize alıp bambaşka bir alana, yani tarihe, hem de Leonardo gibi ikonik bir figüre uygulama denemesiydi.
Ki bu da bayağı cesur bir adım o dönem için, değil mi?
Kesinlikle ve en başından beri çok tartışılmış bir deneme bu. Freud da bunun farkındaydı aslında. Şey diyor, yani amacım bir kahramanı karalamak değil, sadece şunu göstermek istiyorum diyor.
Hı hı.
En büyük, en ulaşılmaz görünen dehalar bile hepimizi yöneten o temel psikolojik yasalardan bağımsız değiller. Normal ve patolojik süreçler onlar için de geçerli.
Peki Freud'un çözmeye çalıştığı bilmece neydi tam olarak? Yani Leonardo'yu bu kadar analiz edilmeye değer kılan neydi?
Leonardo başlı başına bir muamma zaten.
Evet, kaynaklar da onu öyle çiziyor. Bir anda o bildiğimiz Rönesans insanı, ressam, mucit, bilim insanı, müzisyen, akıl almaz bir çok yönlülük.
Ama diğer yanda da tam bir çelişkiler yumağı. Mesela inanılmaz nazik, kibar olduğu söyleniyor. Ama aynı zamanda en dehşet verici savaş makinalarını tasarlayabiliyor.
Evet, o tarafı da var. Mesafeli duruyor ama atölyesi sürekli genç erkek öğrencilerle dolu.
Aynen öyle. Zaten kendi çağdaşları bile onu tam anlayamamış. Neden bu kadar çok işi yarım bırakıyor?
O meşhur bitmemiş eserler meselesi.
Evet. Neden bazen sanatı sanki ikinci plana atıp kendini acayip bilimsel deneylere veriyor? Hatta bu yüzden kara büyü yapıyor falan diyenler bile olmuş o dönem.
Ciddi mi?
Tabii. Özellikle sanatındaki o yavaşlık, o bitirememek, adeta bir ketlenme hali var. İşte bunlar Freud'un dikkatini çeken, burada psikanalitik bir açıklama olabilir dediği noktalar.
Evet, mesela Mona Lisa üzerinde 4 yıl çalışması, Son Akşam Yemeğindeki o inanılmaz detaycılık ve uzun süreç.
Ya da Anghiari Savaşı freski gibi teknik deneyler yüzünden eserin mahvolması durumu. Bu yavaşlık, bu yarım bırakma eğilimi Freud'un analizinin tam merkezinde duruyor aslında.
Anladım.
İşte Freud bu sanatsal ketlenmeyi ve bilime olan o nasıl desem sınır tanımayan yönelimini Leonardo'nun psikoseksüel gelişiminin bir sonucu olarak görmeye çalışıyor.
İşte burada o mayınlı alana giriyoruz galiba. Yani psikanalizi alıp tarihi bir figüre uygulamak.
Tam olarak. Freud da bunun getireceği eleştirilerin farkında, denemesinin sonlarına doğru kendini savunuyor hatta. Diyor ki, biyografi yazarları genellikle kahramanlarına aşırı bir hayranlıkla yaklaşıp onları idealisttirler.
Hı, kusursuz gösterirler.
Evet, bu da gerçeği görmeyi engeller diyor. Kendi analizinin spekülatif olduğunu kabul ediyor ama Leonardo'nun iç dünyasına bir pencere açmak için bu psikoanalitik yöntemin gerekli olduğunu savunuyor.
Peki o zaman Freud'un bu zihin dedektifliğinde bulduğu o kilit ipucuna, yani o meşhur anıya gelelim. Leonardo'nun not defterlerinde geçen tek çocukluk anısıymış bu.
Evet, tek.
Şöyle diyor Leonardo, aktarayım. Beşiğimdeyken bir akbabanın, dur burada bir parantez var, orijinali Nibio yani çaylakmış. Gelip kuyruğuyla ağzımı açtığını ve kuyruğuyla dudaklarıma defalarca vurduğunu hatırlıyorum gibi geliyor. Bu gerçekten acayip bir anı.
Freud için de bu anı, yani daha doğrusu bu fantazi, bilmecenin anahtarı gibi. Ama hemen bir düzeltme yapıyor. Bu diyor, kelimenin tam anlamıyla bir anı olamaz.
Neden?
Çünkü bebeklik dönemine ait bu kadar net, bu kadar detaylı bir anının saklanması pek mümkün değil diyor. Freud'a göre bu Leonardo'nun daha sonraki yaşamında bilinç dışında oluşturduğu ve geriye dönük olarak çocukluğuna aktardığı bir fantazi.
Aktardığı bir fantazi. Nasıl yani?
Şöyle bir benzetme yapıyor. Tıpkı uluslar nasıl kendi kuruluş efsanelerini, kendi bugünkü kimliklerine ve arzularına uyacak şekilde yaratırlar, çarpıtırlar. Bireyler de kendi çocukluk anılarını bugünkü psikolojik durumlarına göre yeniden kurgulayabilirler diyor. Yani bu anı geçmişin saf bir kaydı değil, sonradan anlam yüklenmiş bir şey.
Anladım. Peki bu fantaziyi nasıl deşifre ediyor Freud? Özellikle o kuyruk detayı galiba çok dikkatini çekmiş.
Aynen öyle. Freud diyor ki İtalyanca coda yani kuyruk kelimesi pek çok dilde olduğu gibi erkek cinsel organı için yaygın bir sembolik ikamedir. Yani penis yerine kullanılır. Dolayısıyla fantezideki o sahneyi kuşun kuyruğuyla çocuğun ağzına vurması bir fellatio yani oral seks fantezisi olarak görünüyor.
Oo, bu bayağı cüretkar bir yorum.
Oldukça. Ve fantezinin tamamen pasif bir karakterde olması, yani çocuğun edilgen konumda olması, Freud'a göre bunun daha çok kadınlara veya pasif eşcinsellere atfedilen türden bir fantazi olduğunu gösteriyor.
Ama dur, Freud bunu Daha masum, daha evrensel bir kökene de bağlıyordu sanki, değil mi? Emzirilme anısıyla bir bağlantı kuruyor.
Evet. Freud bu fantazinin kökenini daha derinde, hepimizin ilk haz kaynağı olan anne memesini emme deneyimine bağlıyor. Beşiğimdeyken ifadesinin de buna işaret ettiğini düşünüyor.
Yani o oral hazza bir gönderme.
Aynen. Yani diyor ki bu erotik görünen fantazi aslında anne tarafından emzirilmenin verdiği o yoğun hazzın çarpıtılmış, dönüştürülmüş bir ifadesi olabilir. Fakat Leonardo da bu pasif bir eşcinsel fantazi formuna bürünmüş.
İşte tam bu noktada o meşhur akbaba krizi patlıyor. Editör notları da bunu vurguluyor sanırım. Freud çeviride büyük bir hata yapmış.
Evet, kritik bir hata. Leonardo'nun orijinal metninde kullandığı kelime nibio. Bu İtalyanca'da çaylak kuşu demek. Ama Freud, muhtemelen kullandığı Almanca çevirilerden, özellikle Mereşkaski'nin biyografisinin çevirisinden etkilenerek bunu Geier yani akbaba olarak almış ve analizini bunun üzerine kurmuş.
Peki bu neden bu kadar önemli bir hata? Yani kuşun çaylak değil de akbaba olması neyi değiştiriyor?
Şöyle ki, Freud bu akbaba figürünü alıp antik Mısır mitolojisine bağlıyordu. Mısır hiyerogliflerinde anne anlamına gelen tanrıça Mut'un sembolü bir akbabadır.
Aa, evet.
Freud da buradan yola çıkarak fantazideki kuşun Leonardo'nun annesini temsil ettiği teorisine çok güçlü bir kültürel kanıt bulduğunu düşünüyordu. Ama kuş çaylak olunca tabii bu Mısır bağlantısı tamamen çöküyor, desteksiz kalıyor.
Peki ya o dönem sanırım Pfister adında biri Freud'u desteklemek için Aziz Anne tablosunda Meryem'in elbisesinde gizli bir akbaba figürü bulduğunu iddia etmişti. O ne oldu?
Editör notlarına göre o iddia da artık pek geçerli değil. Pfister'ın bulduğu şeklin akbabaya benzediği ama Leonardo'nun bahsettiği kuşun çaylak olduğu gerçeği var. Yani o da bu çeviri hatasına dayanıyor aslında. Freud'un kendisi de Pfister'ın bu yorumuna zaten hep biraz mesafeliymiş.
Anladım. Ama burası önemli galiba. Bu çeviri hatası Mısır bağlantısını çökertse bile Freud'un temel psikolojik argümanını tamamen geçersiz kılmıyor, değil mi?
Aynen öyle. Bakın burası çok önemli. Hata, Freud'un argümanının bir destek ayağını, yani o Mısır mitolojisiyle kurduğu paralelliği ortadan kaldırıyor. Ama temel psikolojik analizi, yani Leonardo'nun bilinen biyografik gerçekleri, babanın yokluğu, anneye olan o yoğun bağlılık, bunlar hala geçerli. Fantazinin kendisi kuşun türü ne olursa olsun, Freud'u yine bu biyografik gerçeklere ve psikolojik yorumlara yönlendiriyor. Mısır bağlantısı bir tür süsleyici, destekleyici kanıttı, temelin kendisi değil.
Anladım.
Freud'un hatalı da olsa bu akbaba üzerinde durmasının bir nedeni daha vardı sanki. Akbabaların sadece dişi olduğu ve rüzgarla döllendiği gibi antik bir inanış.
Evet, Freud bu antik inanışa da dikkat çekiyor. Bu efsane işte klasik yazarlar ve kilise babaları aracılığıyla biliniyordu ve eğitimli bir Rönesans insanı olan Leonardo'nun da bunu duymuş olma olasılığı yüksek. Freud, bu babasız doğum mitini Leonardo'nun kendi gayrimeşru durumuyla, yani anne var, baba yok sembolik bir düzeyde ilişkilendiriyor. Sanki Leonardo bilinç dışında kendini bu babasız doğan akbaba çocuğu gibi hissetmiş olabilir miydi diye düşünüyor. Çeviri hatası talihsiz ama Freud'un bu baba yokluğu temasını akbaba figürü üzerinden nasıl işlediğini görmek yine de ilginç.
Peki, Freud bu fantazi ve Leonardo'nun o gayrimeşru başlangıcını alıp onun bütün bir psikoseksüel gelişimini açıklamak için nasıl birleştiriyor? O baba yokluğu meselesi kilit nokta sanırım, değil mi?
Kesinlikle kilit nokta. Freud, Leonardo'nun hayatının ilk kritik yıllarını, muhtemelen 3 ila 5 yaş arasını babası Ser Piero'dan uzakta, sadece annesi Caterina ile geçirdiği sonucuna varıyor eldeki biyografik bilgilerden.
Yalnızca anneyle.
Evet, Freud'a göre bu durum, yani baba figürünün eksikliği, çocukta yoğun bir cinsel meraka yol açıyor. Özellikle de o meşhur "bebekler nereden gelir" sorusuna takılmasına neden oluyor. İşte o akbaba çaylak fantazisi de tam bu dönemin, yani anneye olan aşırı bağlılığın ve baba eksikliğinin bir ürünü, bir ifadesi olarak görülüyor.
Ve bu erken dönemdeki yoğun cinsel merak Freud'a göre daha sonra dönüşüyor ve Leonardo'nun o inanılmaz araştırma tutkusuna yol açıyor. Buna süblimasyon yani yüceltme diyor, değil mi?
Aynen öyle.
Yani Freud diyor ki Leonardo'nun aslında cinsel dürtülerine, belki de ilişkilere harcayacağı o yoğun enerji kanal değiştirip kuşların nasıl uçtuğunu, suyun nasıl aktığını ya da insan anatomisini takıntılı bir şekilde çözmeye yöneldi. Bu bayağı iddialı bir bağlantı ama.
Evet, Freud tam olarak bunu söylüyor. Leonardo'yu cinsel dürtülerini büyük ölçüde entelektüel ve bilimsel araştırmalara yücelterek nevrotik sorunlardan, çatışmalardan kaçınmayı başaran özel bir üçüncü bir tipe yerleştiriyor. Araştırma dürtüsü o kadar baskın hale geliyor ki adeta cinsel dürtünün sevme yetisinin yerini alıyor.
Freud, fantezideki o pasif pozisyonu Leonardo'nun varsayılan eşcinselliğiyle de ilişkilendiriyordu. Bu teoriyi biraz daha açabilir miyiz? Yani anneye bağlanma ve eşcinsellik arasında nasıl bir köprü kuruyor?
Freud'un bu konudaki teorisi, ki bunun eşcinselliğe giden tek olası yol olmadığını kendisi de özellikle belirtir, kabaca şöyle işliyor. Çocuk anneye aşırı derecede yoğun bir sevgiyle bağlanıyor. Büyüdükçe bu ensestriyöz arzu bastırılıyor, bilinç dışına itiliyor.
Hı hı.
Sonra çocuk bu bastırmanın bir sonucu olarak annesiyle özdeşleşiyor Ve kendine benzeyen, yani genç erkek çocukları annesinin onu sevdiği gibi sevmeye başlıyor. Kendini onlar aracılığıyla seviyor bir nevi. Buna narsistik nesne seçimi diyor Freud.
Kendine benzeyenleri sevmek.
Evet, Freud da Leonardo'nun etrafındaki o yakışıklı genç çıraklara olan bilinen düşkünlüğünü, onlara neredeyse bir anne şefkatiyle, korumacılığıyla yaklaşmasını bu teoriyle açıklamaya çalışıyor.
Anladım. Peki ya baba figürü? Ser Piero. Başta yok ama sonra Leonardo'nun hayatına giriyor. Bu denklemi nasıl etkiliyor?
Freud'a göre bu önce bir rekabet, sonra da bir tür özdeşleşme dinamiği yaratıyor. Leonardo'nun ilerleyen yaşlarındaki o lüks giyim merakı, gösterişli yaşam tarzı gibi özellikleri var ya, Freud bunları babasına hem taklit etme hem de onu aşma çabası olarak yorumluyor.
Evet.
Babasına benzemeye çalışıyor ama aynı zamanda onu geçmek istiyor. Bir yandan da babaya ve genel olarak otoriteye karşı içsel bir isyan duygusu var. Bunun da onun bilimsel araştırmalarındaki o meşhur bağımsız tavrına yansıdığını düşünüyor. Hani o sözü var ya, otoriteye başvuran aklını değil hafızasını kullanır.
Evet, çok meşhur sözü, yani babayla hem rekabet hem özdeşleşme. Karmaşık bir ilişki.
Aynen öyle.
Peki dini inançları? Bu konuda kaynaklar biraz çelişkili gibi. Hem inançsızlıkla suçlanmış zamanında hem de notlarında yaratıcıya derin bir hayranlık ifade eden cümleler de var. Freud bunu nasıl yorumluyor?
Bir tür yüceltilmiş baba figürü olarak gördüğünü savunuyor. Yani kişinin babasıyla olan ilişkisi, o baba kompleksi dediği şey, dini inancını veya inançsızlığını da doğrudan etkiler diyor.
Yani Tanrı eşittir yüceltilmiş baba figürü.
Evet, Leonardo'nun doğa araştırmalarının tufan veya yaratılış gibi dini dogmalara meydan okuması da Freud'un bu yorumunu destekliyor gibi. Hatta Leonardo'nun defterlerinde azizlerle veya kutsal cuma gibi kutsal günlerle dalga geçer gibi görünen ironik kehanetler yazdığına dair notlarından alıntılar yapıyor Freud.
Şimdi gelelim bütün bunların sanata nasıl yansıdığına. O meşhur, artık neredeyse Leonardo'nun imzası haline gelen gülümseme mesela. Mona Lisa'da, Aziz Anne tablosundaki figürlerde gördüğümüz o yarı hüzünlü, yarı gizemli, ne olduğu tam anlaşılamayan tebessüm. Freud bunun için ne diyor?
Freud bu ikonik gülümsemeyi çok net bir şekilde doğrudan Leonardo'nun bilinç dışındaki anne, yani Caterina anısına bağlıyor. Bu gülümseme ona göre hem annenin şefkatini, sevgisini, belki ona dokunuşları sırasındaki o tatlı ifadeyi, hem de aynı zamanda bir gizemi, hatta bastırılmış bir erotizmi, potansiyel bir tehlikeyi barındırıyor içinde.
Hı hı.
Tıpkı o Akbaba Çayrak fantazisindeki gibi annenin hem besleyici, hayat veren hem de erotik anlamda yutucu, tehlikeli olabileceği o ikili duygu durumunu yansıtıyor.
Bu gülümseme diyor Freud, Leonardo'nun annesine duyduğu o karmaşık, çözülmemiş duyguların bir yansıması adeta.
Peki ya o kutsal anne Meryem ve çocuk İsa, yani bizim bildiğimiz adıyla Aziz Anne tablosu, kompozisyonu çok ilginçtir onun. Meryem, annesi Aziz Anne'nin kucağında oturuyor ve Aziz Anne neredeyse Meryem kadar genç görünüyor.
Evet, çok çarpıcı bir kompozisyon. Freud bu tabloyu Leonardo'nun kendi çocukluk deneyiminin yoğunlaştırılmış sembolik bir ifadesi olarak okuyor. Şöyle düşünün, Leonardo'nun hayatında fiilen iki anne figürü vardı. Biyolojik annesi Caterina ve babasıyla evlendikten sonra hayatına giren genç üvey annesi Donna Albiera.
Evet, bir de babaannesi vardı galiba, Mona Lucia.
Belki o da dahil, evet. İşte tabloda Aziz Anne'nin normalde Meryem'in annesi yani büyük anne olması gereken figürün Meryem kadar genç resmedilmesi, Freud'a göre Leonardo'nun zihninde bu farklı anne figürlerinin birleştiğini, kaynaştığını gösteriyor. Sanki o iki ya da üç anne tek, genç, gülümseyen ve gizemli bir figürde yeniden hayat buluyor. Pfister'in o akbaba keşfinden de bahsediliyor kaynakta bu tabloyla ilgili ama dediğimiz gibi.
Ya o konu artık pek geçerli değil.
Aynen, editör notu da bunu belirtiyor.
Peki daha sonraki eserlerinde, mesela Vaftizci Yahya veya Bakkus gibi tablolarda yine o tanıdık gülümsemeyi görüyoruz ama bu kez figürler daha androjen, yani hem eril hem dişil özellikler taşıyor gibi görünüyor. Bu konuda ne diyor Freud?
Evet, o androjen görünümlü, gülümseyen genç figürler. Freud bunları yaşanan hayal kırıklıklarının, belki de içsel çatışmaların ve mutsuzluğun bir tür sanatsal inkarı olarak yorumluyor. Aynı zamanda çocuğun anneyle olan o ilk tutkulu birleşme arzusunun sembolik bir tatmini, yerine getirilmesi olarak görüyor. Bu figürler eril ve dişilin kaynaştığı, belki de Leonardo'nun kendi iç dünyasındaki o bölünmüşlüğü ve karşılanmamış arzuları yansıtan idealize edilmiş varlıklar olabilir diyor.
Tekrar Leonardo'nun o meşhur sanatsal ketlenmesine, yani işlerini bitirememesine, o inanılmaz yavaşlığına dönersek, Freud bunu son olarak neye bağlıyordu?
Temelde araştırma dürtüsünün sanatsal yaratım dürtüsüne tamamen baskın gelmesine bağlıyor, adeta hizmetkarın efendiyi bastırması gibi bir durum olduğunu söylüyor.
Hizmetkarın efendiyi bastırması. Yani araştırma hizmetkar, sanat efendime.
Evet, yani bilme, anlama, keşfetme arzusu o kadar güçleniyor ki yaratma, yani sanat yapma arzusunun önüne geçiyor, onu engelliyor, gölgede bırakıyor. Bu araştırma dürtüsü hem o bahsettiğimiz yüceltmeyle, libidonun entelektüel kanallara akıtılmasıyla hem de bastırmayla, cinsellikten ve onun getirebileceği çatışmalardan bir kaçış olmasıyla yakından ilişkili. Sonuçta ne oluyor?
Eserler yarım kalıyor çünkü keşif süreci sonuçtan, yani bitmiş eserden daha önemli, daha haz verici hale geliyor Leonardo için.
Anladım. Bir de Leonardo'nun hayatı boyunca koruduğu o çocuksu yönü var. Hani oyun oynamayı sevmesi, karmaşık mekanik oyuncaklar yapması, bilmecelerle, şakalarla uğraşması. Bu da mı o erken dönem anne ilişkisinin bir yansıması?
Freud'a göre kesinlikle evet. Bu çocuksu özelliklerin yetişkinlikte de bu kadar belirgin şekilde devam etmesini, bebeklik döneminde anneyle yaşanan o yoğun, engelsiz hazzın bir kalıntısı, o dönemin mutluluğundan tam olarak kopamamanın, belki de o döneme bir tür saplanıp kalmanın bir işareti olarak görüyor. Bu durumun Leonardo'nun yaşadığı o ciddi, yetişkin odaklı Rönesans dünyasında çağdaşlarına neden bu kadar tuhaf ve anlaşılmaz geldiğini de belki bu çerçevede daha iyi anlayabiliriz. Adam sürekli oyuncak yapıyor, şakalar yapıyor falan.
Evet, biraz garip karşılanmış olabilir o dönemde. Pekala, sanırım Freud'un Leonardo portresinin ana hatlarını çizdik gibi. Özetlemek gerekirse, Freud için her şey Leonardo'nun gayrimeşru doğumuyla başlıyor.
Evet, başlangıç noktası o.
Babasız geçen ilk yıllar, anneye, Katerina'ya aşırı yoğun bir bağlılık, bu durumun yarattığı bastırılmış bir cinsel merak, o akbaba çaylak fantazisi de bu sürecin bir nevi şifresi gibi görülüyor.
Aynen, o fantazi kilit rol oynuyor.
Sonra bu merakın bilime ve sanata doğru yüceltilmesi, süblimasyon ve Freud'a göre pasif eşcinsel bir yönelimle sonuçlanması. Sanatı ve bilimi de tüm bu içsel dinamiklerin, özellikle de anne ile olan ilişkisinin birer yansıması olarak okunuyor.
Evet, Freud'un çizdiği çerçeve tam olarak bu. Ancak tekrar altını çizmekte fayda var. Bu son derece spekülatif bir analiz.
Kesinlikle.
Ve en başından beri yayınlandığı andan itibaren yoğun eleştirilere maruz kalmış. Özellikle o talihsiz akbaba çaylak çeviri hatası.
Evet, o büyük bir darbe vurmuş anlaşılan.
Aynen, analizin en ilgi çekici, en şiirsel dayanaklarından birini, o Mısır bağlantısını çökertiyor. Zaten psikanalizi hem de bu kadar sınırlı ve dolaylı kanıtla, hele ki yüzyıllar önce yaşamış tarihi bir figüre uygulamak başlı başına çok riskli ve tartışmalı bir yöntem.
Kesinlikle öyle. Bu da bizi belki de en temel soruya getiriyor. Bizden yüzyıllar önce yaşamış, üstelik Leonardo gibi sırlarla dolu bir dehanın zihninin derinliklerine ne kadar inebiliriz? Freud'un bu yorumları doğruluğu bir yana bize ne anlatıyor aslında?
Güzel bir soru.
Belki de bu anlama çabası, Leonardo'nun kendisinden çok bizim kendi yaratıcılığımızı, dehanın doğasını ve insan ruhunun o karmaşık labirentini anlama tutkumuzu yansıtıyor, ne dersiniz? Belki de Freud'un denemesi bize en çok bunu fısıldıyordur. Siz ne düşünürsünüz bu konuda?